Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağım. Yanımda ata var. Yazlıktayız arkadaşlar. Şey yapacağız. Rahatlatıcı slime video izleyeceğiz. Başlıktan da anladığınız üzere. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra hani rahatlarsak mesela acı biber yiyeceğiz.
Ay çok güzel.
Öyle bir şeyler yapacağız ama hani eğer tabii like atarsınız.
Evet. Ben hiç sevmiyorum.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar o zaman acıyı değiştiririz. Sıkıntı yok.
Olsun, acı da olsun.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şey yapabiliriz. Biz hemen bir acı... Bu arada rahatlarsanız yorumlara yazın. Fazla da konuşmayalım ama şey hani biz hangi ceza olarak ne yapacağımızı düşünüp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bulduk acı biber. <laughs> Zaten acı biberdi ama neyse. Sizi boşuna şey yapmayın. Hadi devam edelim. Fazla konuşmayacağız arkadaşlar. Rahatladıysanız yorumlara yazın. Arkadaşlar az önce bir ses geldi. Bağımdan kusura bakmayın. Zaten orayı da kesebiliriz de neyse daha devam edelim. Rahatladıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. <laughs> Ya, biz bir kere bir slime yapmıştık ablamla. Ama o tabi bunun gibi olmamıştı. Siz hiç slime yaptınız mı arkadaşlar? Büyük ihtimal yapmışsınızdır da. İşte.
Ama
Bazıları çok güzel oluyor, bazıları da şey. O ne lan? Rahatlamadım hiç.
ben de biraz tiksindim gibi.
Oo, bu çok güzele benziyor.
Aa çok güzel.
Aa, kaşar peyniri gibi.
Ablacığım yapma. Güzelcesin öyle minik minik.
Evet.
Tam bir kaşar peynir.
Evet. Arkadaşlar bir dakika, önemli bir duyurum var. Ben şimdi videoyu keseceğim arkadaşlar. Size story yapacağım onu. Arkadaşlar dönüm şeydi, bir dakika şuraya götüreyim. Siz rahatça görün. Arkadaşlar bakın. Poyraz Oyun Gemisi diye bir kanalım var. Hani benim önceki şeyimden. Burada bu tarz videolar var gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar kaç abonesi var bakın, pardon. 57 abonesi var. Ve benim asıl kanalımda hani o babamın telefonuydu arkadaşlar. Şimdi bu şey olduğu için tabii bakın burada lütfen o kanaldan takip edin diye bir video koydum. Bunu da izlemenizi öneririm.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra ben geldim.
Böyle bir video arkadaşlar. İşte hani siz lütfen o kanalı takip edin dediğim gibi siz haklısınız, hani video gelmiyor. Ama hani yani ne yapalım arkadaşlar, o kanaldan takip etmeniz gerekiyor artık çünkü o babamın telefonu kendi telefonum oldu. Şimdi videomuza dönelim. Evet arkadaşlar, duyurumuzu da yaptık, o zaman videoya devam edelim.
Onun üstündeki ne?
Jel galiba arkadaşlar. Oo, ya şöyle parmaklarını batırıyorlar ya.
Ya o ses çok güzel oluyor.
Evet abi.
Ben bunu çok seviyorum. Çok güzel ses çıkıyor.
Arkadaşlar daha çok bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız like atın ve abone değilsiniz de abone olun. Arkadaşlar bu arada şey de yapabilirim. Hani o şey kanal linkini, o Poyraz Oyun Gemisi kanal linkini açıklama kısmına bırakabilirim. Bu video şeyinde isterseniz. Çok güzel abi ya, değil mi?
Renkler çok güzel oluyor ve bu ses yapanlar.
Evet, bu ses güzel oluyor.
Ben bunu...
Evet, devam edelim.
Bu ne?
Bu ne?
Nesi?
Bu nesi rahatlatıcı?
Rahatlatıcı.
Aynen.
Canımız çekti.
Bildiğin çikolata ya. Arkadaşlar bu arada da oruç tutanlar oluyor. Yani o yüzden hani yemek tarzı değil de böyle slime videoları çekeceğimiz. Herkesin şeyi o mübarek olsun. Arkadaşlar bakın bu kanala daha çok şey gelirse böyle istek, ay istek diyorum, abone falan gelirse daha güzel videolar olacak. Yeter ki abone olun. O ne lan? Arkadaşlar o ses neydi? Biraz şey, kusura bakmayın. Fazlaydı sesi.
Bu çok sulu. Ben öyle slime'ları sevmiyorum.
Çok kötü abi. Bir de arkadaşlar bazıları yapışıyor ya. Yapış.
Onlar çok kötü oluyor.
Bakın şunlar bayağı güzel oluyor abi. Vallahi. Sesi biraz arkadaşlar fazla. Kıstım biraz. Biraz fazla arkadaşlar da o yüzden. Of. Ama güzel.
Güzel ama biraz sulu gibi.
Güzel yani. Bu nasıl abi ya? Evet. Arkadaşlar bu arada biz yazdıklarız yani. Daha çok Atay'la videonun gelmesini istiyorsunuz zaten mesela.
Ha arkadaşlar bir de şunu da şeyini yapayım. Ata hani kulağına bir şeyse o gizli değil bu arada. Bir daha zaten size de söyleyeceğim yani, gizli değil. Devam edelim. Ya bu ne ya? Renk çok güzel.
Çok kötü ama sesi çok güzel.
Oh, ya. Güzel. Güzel.
Of. Şöyle akıyor ya şöyle.
Bak güzel güzel. Ya biz de böyle hani şey oluyor, insan gaza geliyor. Arkadaşlar bu arada yeni video türü gelecek. Ama tabii herkes abone olun yani. Bakın o gösterdim Poyraz'ın gemisinde. Artık o hesaptan gelmeyecek yani. Bayağı aboneydiniz o hesaba. Cidden çok teşekkürler ama artık bundan gelecek. Evet gençler, video bu kadar olsun. Çünkü çok da uzun olması istemiyorum. Sonra koyması falan şey oluyor arkadaşlar. Öyle lütfen takip edin. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.